Evet arkadaşlar, önceliğimiz tabii ki de göz bebeklerimiz Kolombiya Brahmalarımızda. Kolombiya Brahmalarımız 3+1 şekilde damızlık olarak ayakları bilezikli, yakaları aynı şekilde desenleri olsun, göz tarafları falan çok güzel, duruşları çok güzel maşallah diyelim. Gold Brahmalarımıza geçelim şimdi de. Gold Brahmalarımızda keklik dantellisi diyorlar. Evet, horozumuz duruşu, asilliği, göz yapısıyla lütfen üstü bir dikkat edelim direkt. Çok güzel kanat yapısı olsun, duruşları olsun, milletin gerçekten göz bebeği sevebileceği ve sakin bir hayvan bu hayvanlarımız. Ortamları geniş ve ferah şekilde. İnşallah 2022'de üretimde oluruz. Şimdi de Black Moblet Brahmalarımızı geçelim. Black Moblet Brahmalarımız biraz daha sayımız fazla. Black Moblet'lerde siyahla beyaz renklerinden oluşan asil bir renk gerçekten. Siyah üstündeki desenler görebiliyorsunuz. Tabii kimisi beyaz çok seviyor, kimisi beyaz deseni çok az seviyor. O zevk meselesi. Horozumuz da genç. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.